Projemiz çevre dostu bir projedir. Hayvancılığın geliştirilmesi ve desteklenmesinin yanında doğada doğal su kaynaklarının sınırlı olduğu mera veya kurak bölgelerde yaban hayatı da destekleyen e, çok faydalı bir uygulamadır. Yaban hayvanları bildiğiniz gibi su kaynakları, hayatta kalmaları, doğa dengesini koruma ve biyoçeşitliliği artırma açısından önemli katkılar sağlıyor bu projeyle, bu projede. Bu sistem yaban hayvanlarının kendi yaşam ve doğal çevrelerinde kalmalarını sağlıyor. Böylece yerel ekosistem daha dengeli işliyor. Hayvanlarımıza kurak dönemde ve kırsalda sürdürülebilir su temini eden bu projemiz şu anda yedi köyümüzün mera ve kırsalında tesis ettik. on üç köyümüzde de tesis için çalışmalara devam ediyoruz.